Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Rolanti sensörümün gördüğünüz gibi tek tarafı kırılmış arkadaşlar. Vidanın tuttuğu tek tarafı kırılmış ve onu değiştireceğim. Ayrıyetten de bütün her şeyi söktüm, gerekli temizliğini yapacağım. Yeri falan bu şekilde. Rolanti sensörümün de kulağı kırılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onun da değişimini yapacağım. Şimdi bütün her şeyi temizliyor olacağım. Şimdi şunu da bir sökelim. Rolanti sensörünü de bir sökeyim. Ondan sonra bunu benzinin içine atacağım. Benzinin içine atıp gerekli temizliğini benzinin içinde biraz dursun arkadaşlar. Benzinin içinde dursun. Gördüğünüz gibi rolanti sensörümün tek yanağı kırılmış arkadaşlar. Tek ucu kırılmış gördüğünüz gibi. Bu da rolantide bozukluk veriyordu arkadaşlar. Bunun sıfırını aldım. Sıfırını aldım. Şimdi şu şekilde bunu gördüğünüz gibi benzinin içine attım. Komple bütün gözleri açılsın. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bol bol bir yıkansın bu. Bir yıkansın. Evet arkadaşlar, temizliğe yine önem gösteriyoruz. Evet, bu şekilde. Bu şekilde bir duralım. Evet arkadaşlar, yeni valfimiz de burada. Onu da göstereceğim. Şöyle bir marka 2112 arkadaşlar. Rus malı orijinal. Şöyle göstereyim. Bunu falan güzelce takacağım, toplayacağım arkadaşlar. Şu an bir temizliklerini falan bir bitireyim. Ondan sonra Evet arkadaşlar, güzelce benzinle her tarafını yıkıyorum. Bundan sonra da genel toplamasını yapacağım. İyice benzine boğdum arkadaşlar. Boğaz kelebeğini iyice benzine boğdum. Neresi varsa tertemiz yaptım. Tertemiz yaptıktan sonra da tek tek toplayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi benzinin suyu karardı. Pardon. Karbüratör boğaz kelebeği tertemiz olunca içinde ne pislik varsa hepsi aktı. Tutamıyorum ki bir yandan. Evet. Tertemiz oldu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ali yok, Muhammed Ali olmadığı için kamerayı tutmakta zorlanıyorum ve kamerayı tutarken de çalışamıyorum. Onun için evet. Şu an gayet iyi. Bunu bir yere koyabilirsem arkadaşlar hem anlatacağım hem toplayacağım. Bayağı bir işi var. Evet. Şu an gayet güzel. Güzel bir yere koydum arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz herhalde büyük bir ihtimal. Kamerayı yani düzgün koymaya çalıştım. Arkadaşlar.
Aşağıya.
Geç olsa olur mu o iş? Tamam, akşam olsa olur mu? Ya ben dışarı çıktım. Parayı toplamışım. Ben de
Evet.
Ne kadar lazım sana?
Evet.
Acil. Tamam. 5 lira. Tamam, 5 hemen çözdüm nasıl?
Evet. Evet. Şurada yeni rolanti valfimiz arkadaşlar. Bunları tek tek toplayacağım. Evet arkadaşlar, yeni civatalarımızı falan aldım. Sıfır civatalarımızı. Onları aradım biraz. O yüzden de biraz vakit kaybı oluyor. Tabii. Evet, şu arası yarıklı sekmanlarımız var. Onlardan kullanacağım. Çünkü hem gevşemesin hem Şey olmasın diye. Bunlar.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Ne oldu?
Bir şey yok. Bakım. Evet arkadaşlar, biraz önce bir meraklı bir arkadaş soru sordu. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. Ben de fazla cevaplayamadım. İnsanlar merak ediyorlar. Ne yapıyor? Evet, karbüratörün hemen bakımını yapalım, toplayalım. Boğaz keleğimizi hemen temizleyelim. Arkadaşlar akşam oluyor, bir yandan da soğuk. Yani bir yandan yarın tatil. İşte öyle tatil yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hem onarıyoruz hem yapıyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi bir yandan tamir ederken bir yandan da şeyi tutmamız zor oluyor. Yani dediğim gibi her tarafta yapabiliyoruz biz yani. Aklımıza geldikçe söküyoruz, takıyoruz. Hemen hallediyoruz. Evet. Şimdi şuna şöyle taktığımızda şöyle gelecek arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Bilmiyorum görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilmiyorum da. Şu an topluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür videoları çekiyoruz da vallahi yapabilir misiniz, yapamaz mısınız pek bilemiyorum. Onun için biraz elinizde beceri olması gerekiyor. Bir de takımınız olması gerekiyor. Yani takım olmadan bu iş olmuyor arkadaşlar. Takım şart. Evet. Evet arkadaşlar bu şekilde. Evet. Civatalarını, somunlarını, her şeyini sıfırladım arkadaşlar. İçi falan gördüğünüz gibi tertemiz yaptım. Civatalarını falan da değiştirdim. Tertemiz sıfır olsun diye arkadaşlar. Ondan sonra yerini falan da temizledim. Güzelce.
Arkadaşlar şöyle şeyini de aldım. Hemen keçesini. Arasına konulan contası arkadaşlar, bu Lada Vega'nın gaz kelebek contası. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Hemen montajını yapacağım da. Böyle nasıl bir güzellik olabilir ya bu kamerayı şöyle güzel bir ayarlayayım. Şöyle koydum arkadaşlar. İnşallah görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. O şekil koydum, hemen toplamam lazım. Bir yandan da akşam oluyor arkadaşlar. Bir yandan da akşam oluyor. Evet. Şu şekilde kelebek. Evet. Contayı bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da bunları oturtacağız. Evet.
Evet arkadaşlar, inşallah görebiliyorsunuzdur. Bunları yaparsınız. Basit ama biraz dediğim gibi el becerisi gerekiyor. Bu tür sorunları giderirseniz çalışması da güzel olacaktır. Eminim. Daha güzel çalışır, daha randımanlı çalışır. Bakımlarını yapın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi söktük arkadaşlar. Bu şekilde hemen 13 anahtar tutuyor arkadaşlar. Evet. Şöyle bir uzatmanız olması gerekiyor arkadaşlar. Uzatmanız olmazsa yapamazsınız. Onun için cırcır ve lokma takımınız olması lazım. İyi ki kağıtını, contasını almışım arkadaşlar. Ben altında conta var zannediyorum ama uyduruk bir contaydı. Bayağı da kötü olmuştu. Contayı da çöpe attım o contayı da arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Ondan sonra alttaki hortumu yerine takıyorsunuz. Evet arkadaşlar, çoğu işlemini yapıyoruz. Birçok konuyu anlatacaktım. Sadece bu konu olmuyor. Daha birçok konumuz var. Hepsini anlatacağız. Ama şu an o oradan düşüyor, o oradan düşüyor arkadaşlar. Hemen biz de acele ediyoruz.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Boğaz kelebeğinin temizliği bu kadardı. Gerisini zaten söktüğünüz gibi topluyorsunuz arkadaşlar.